Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. E, ismim e, Levent Organ, e, Kimya Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. E, aynı zamanda bölüm başkan yardımcısıyım. E, şimdi size hem bölümümüzü hem de kimya mühendisliği mesleğini tanıtmak için e, buradayım. Şimdi kimya mühendisi kimdir sorusuyla başlarsak, e, kimya mühendisi e, fen bilimlerini, yani bunlar fizik, kimya, e, çalışma alanına göre e, biyoloji de olabilir. E, mühendislik disiplinini matematik ve bilgisayar bilgileriyle birleştirir. E, peki e, biraz daha anlayabilmek için e, daha çok kimya mühendisliği, kimyagerlerle karşı, kimyagerlik ve kimya mühendisliği e, karıştırıldığı için biraz da o ikisinin arasındaki farkı e, açıklamak istiyorum. E, şimdi kimyagerler laboratuvarlarda çalışırlar arkadaşlar. E, az miktarda malzemelerle çalışırlar. Kimya mühendisliği e, söz konusu olduğu zaman ise bir e, üretim vardır. Yani büyük ölçekli bir, daha büyük bir skalada çalışma vardır. Dolayısıyla laboratuvar çalışmalarını yararlı ekonomik ürünlere dönüştürme görevi kimya mühendisliğinin e, yaptığı iştir. Mesela aşağıda bir örnek reaksiyon gösterdik. İşte salisilik asitten başlıyorsunuz. Aspirini ya işte e, asetil salisilik asite yani ya da ticari ismi aspirin e, elde ediyorsunuz. Yani günlük kullanımda bildiğimiz formülü e, burada gözüktüğü gibi. E, şimdi bunu laboratuvarda bir beherde yapılıp, yapılmış, yapılıp yapabilirsiniz. Ufak miktarda üretirsiniz ama bunu bir fabrika ölçeğinde yapmanız gerektiği zaman e, olay değişiyor. Yani bunun için daha büyük kaplara, daha büyük ekipmanlara ihtiyacınız var. E, bir üretim e, söz konusu oluyor. İşte o zaman kimya mühendisliği e, devreye giriyor. E, peki kimya mühendisliğinin görevleri nelerdir? E, bir kimyasal maddeyi veya ürünü ekonomik olarak, güvenli olarak ve çevreye duyarlı bir şekilde üretmek için işletmenin projesini hazırlamak. Yani aslında bunu söylemek istediğim şu, kimya mühendisliği e, fabrika tasarımı da yapabiliyorlar. Yani fabrikanın kimyasal proses ya da kimyasal süreç tasarımlarını da yap- yapıyorlar kimya mühendisleri. E, üretimde de çalışan kimya mühendisleri var. Üretim sırasında kullanılan yöntemin, yani sürecin verimliliğini takip ederler. Geliştirme faaliyetleri yürütürler. Ee, yine e, verimli ve kaliteli bir ürünü elde etmek için üretim aşamasında ürünün kalite kontrolünün yapılmasını sağlamak. E, bazen laboratuvarlarda çalışırlar bunun için ve e, bunun yani kalite kontrol sıklığı hakkında karar vermek yine kimya mühendisliğinin görevleri arasında yer alır. Yer alır. Peki kimya mühendisliği nerede çalışır, hangi endüstrilerde çalışır diye soracak olursanız, Her şeyden önce petrol rafineleri, yani etrafımıza baktığımız zaman birçok ürün aslında kimyadan, kim, ve kimya mühendisliğinin e, gelişiminden geliyor. Yani mesela arabamızda kullan-, arabalarımızda kullandığımız yakıt, e, petrol rafinerilerinden elde ediliyor. Petrokimya endüstrisinden gelen birçok polimeri kullanıyoruz. E, kağıt, plastik malzemeler, elyaf tekstil malzemeleri, işte halılar olsun, e, farklı farklı kumaşlar olsun. Sonra ilaç, boya, kozmetik, e, gıda endüstrisinden şeker, nişasta, fermentasyon ürünleri, sabun, deterjan, yağ, cam, seramik, çimento, alçı, e, endüstriyel gazların üretimi, katalizörler, yarı iletkenler, yarı iletken derken bu bilgisayar veya da farklı e, elektronik ekipmanlarda kullanılan, cep telefonlarında kullanılan çipler olabilir. Hani e, onların tasarımlarını, e, mimarilerini belki farklı disiplinler yapabiliyor olabilir ama onları fiziksel olarak üretmeniz gerektiğinde çipleri kimya mühendisliği e, işin içerisine giriyor. Kauçuk endüstrisi, e, gıdadan bahsetmiştim. Suni gübre, tarım, tarım kimyasalları e, ve yine arıtma tesisleri kimya mühendisliğinin çalışma alanları. Yani baktığımız zaman oldukça geniş bir e, e, çalışma, çalışma alanları olduğunu görüyoruz kimya mühendislerinin. Tabii bunlar bir önceki slaytta da gösterdiğim bu ürünler son ürünler. Yani hepimiz işte kağıt diyelim. Ama kağıt üretmek için de bir takım kimyasallara ihtiyacımız var. Ee, ya da ya da elyaf diyelim. İşte e, halı mesela e, tekstilin bir ürünü. Bunun için bir elyaf üretmemiz gerekiyor. Ama bunun da bir ham maddesi var. Yani burada gördüğünüz e, son kullanım alanlarının e, ham maddeleri var mı? Bazı kimya bazı kimya fabrikaları o ham maddeleri üretiyorlar. Yani aslında çok daha geniş bir ağ var. Yani bu ürünleri üreten, bunlara ham, bu, bu ürünler için ham madde sağlayan ve daha farklı ham maddeleri kullanan fabrikalarda söz konusu. Aslında siz sadece dış katmanı <laughs> görüyorsunuz burada. Çok daha derinlemesine bir endüstri söz konusu, fabrikalar söz konusu kimya mühendisliği için. E, Kimya, Yeditepe Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünün e, tarihçesine biraz bakacak olursak ve kadrosunu açıklayacak olursak, yani e, bahsedecek olursak, iki bin iki yılında lisans programı kuruldu. E, ve iki, iki yüz yetmiş üç mezunumuz var ve iki yüz on bir mevcut öğrencimiz var e, yaklaşık olarak. E, iki bin altı yılında yüksek lisans programı açıldı. yirmi sekiz mezun ve yirmi mevcut öğrenciyle e, devam ediyor. iki bin sekiz yılında ise doktora programı açıldı. E, on beş mezun ve on e, mevcut öğrencimiz var. E, akademik kadromuzda iki profesörümüz, dört doçentimiz, dört doktor öğretim üyemiz, bir tane de doktor öğretim görevlimiz var. on bir araştırma bursiyerimiz ve bir tane araştırma görevlimizle e, eğitim öğretim faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. E, bölümümüz iki bin sekiz, iki bin on dört ve iki bin on dokuz yıllarında MÜDEK akreditasyonunu almıştır. Yani eğitim programının bir e, kalitesinin göstergesidir bu aslında. Çünkü bağımsız bir kurum tarafından e, programınız, e, bölümümüz denetleniyor e, bu akreditasyonu alabilmek için. E, kadromuza bakacak olursak e, bu slaytta gördüğümüz e, hocalarımızdan oluşmakta. E, bölüm başkanımız e, doçent doktor Betül Ünlüsü. E, yine e, üniversitemizin e, idari kadrosunda önemli görevleri üstlenen hocalarımız da var. E, mesela enstitü müdür yardımcımız Erde Can hocamız var. E, dekan yardımcımız, e, Mühendislik Fakültesi dekan yardımcımız Nihan Çelebi Ölçüm hocamız var. Rektör danışmanımız e, Profesör Doktor Sermin Örnektekin e, ve diğer hocalarımızla e, çalışmalarımızı e, devam ettiriyoruz. E, bu arada e, buradaki hocalarımızın çoğu e, hem Türkiye'nin e, hem de e, Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin e, çok saygın üniversitelerinden mezun, e, doktora sahibi hocalardır. Bunu da altını çizmek isterim. E, kadro e, programımıza bakacak olursak, e, hani hangi dersleri e, gösteriyoruz e, öğrencilerimize? İlk sene, yani iki yarı yıldan oluşuyor biliyorsunuz. Bir, bir eğitim öğretim yılı iki e, dönemden oluşuyor. İlk, ilk senede genel e, derslerden, yani temel e, oluşturmaya yönelik dersler var. Bunlar nedir? Kimya dersleri, kimya mühendisliği için elbette çok önemli. Ama yine her mühendislik için önemli olan matematik dersleri, fizik dersleri e, ile başlıyor ilk dönem. E, daha sonra biraz daha kimya mühendisliğine yaklaşıyorsunuz. Yani kimya mühendisliğiyle ilgili derslere başlıyoruz. E, madde ve enerji denklikleri, e, kimya mühendisliği termodinamiği, akışkanlar mekaniği gibi derslerimiz var. Yani bunların her birinin e, bir amacı var tabii burada müfredatta olduğu gibi. Ne demiştik? Kimya mühendisliği ham maddelerden e, yararlı e, nihai ürünler elde eder, değil mi? E, büyük ölçekte fabrikalarda. E, şimdi e, ne kadar e, mesela belli bir malzemeyi üretmek için, belli bir ürün üretmek için ne kadar ham maddeye ihtiyacımız var ya da bir ham maddeden ne kadar ürün elde edebiliriz? Bunu biz bu madde ve enerji denkliği derslerinde ne kadar enerji sarfiyatımız olur burada gösteriyoruz. E, bir proses, yani bir süreç olacak mı olmayacak mı bunu bize termodinamik söyler. E, şimdi fabrikada takdir edersiniz ki büyük, büyük, büyük ölçekli üretim söz konusu. E, ham maddelerin işte reaktöre yani belli yerlere taşınması, işte ürünlerin belli yerlere sevk edilmesi gerekiyor. Biz bunu burada akışkanlar mekaniği ile çalışıyoruz. Yani akışkanlar mekaniğinin cevap verdiği, bize yardımcı olduğu alanlardan bir tanesi budur. Yani mesela bir e, pompanın gücünü hesaplamak olabilir ya da bir proses, yani bir proses hattının e, ölçülerini bulmak olabilir. Buradan e, görüyoruz. Yine bir fizikokimya, biyoorganik kimya gibi, e, organik kimya gibi önemli ders ve laboratuvarlarımız da var. E, ikinci yarı yıl, e, pardon, üçüncü yarı yılda artık iyice kimya mühendisliğinin ana derslerini görüyoruz. Mesela nelerdir? Isı transferi gibi dersler. Yani buradaki de, derslerin hepsi çok önemli. Ben sadece belli başlar, hani zaman kısıtlı olduğu için de, e, değiniyorum. Mesela ısı transferi bir, yani hepimiz biliriz. E, tepkimeler işte belli bir sıcaklıkta gerçekleşiyor olabilir. Bunun için işte ham maddeleri ısıtmanız ya da işte e, bir takım soğutma işlemleri gerekebilir. Bunu biz bu derste ısı transferinde gö- gösteriyoruz. E, reaktör tasarımı işte kimyasal reaksiyonları böyle beherlerde değil, büyük kaplarda, e, reaktör dediğimiz kaplarda gerçekleştiriyoruz. Onların temel prensiplerini gösteriyoruz reaktör tasarım dersinde. Daha sonra elde ettiğimiz ürün ya da reaktöre besleyeceğimiz e, ham maddelerin saflığının düzgün olması lazım, değil mi? E, dolayısıyla biz bu, e, e, bu, bu saflaştırma prosesi denilen bir e, dersimiz var ama onun temellerini öğrettiğimiz kütle transferi diye bir dersimiz var. Ee, yine matematiksel bilgisayardan bahsetmiştik. Matematiksel modelleme, bilgisayar uygulamaları gibi derslerimiz var üçüncü sınıfta. Son sınıfta ise e, proses kontrolü, e, mesela sıcaklığı kontrol edeceğiz e, reaktörde. E, diyelim ki elli derecede olmasını istiyoruz. Bunu nasıl kontrol edebiliriz? Bunun bir e, mantığı var, yani bunun bir matematiği var. E, bunun kendine göre bir e, çalış, e, öğrettiğimiz ders. E, yine son e, ayırma işlemleri ya da saflaştırma işlemleri, saflaştırma e, süreçleri diye düşünebilirsiniz. E, ve, dört, ve bu son son senedeki önemli derslerimizden bir tanesi de tasarım dersi. Aslında bu bir, bir çeşit pekiştirme dersi. E, birinci, ikinci, üçüncü sınıfta öğrendiğiniz ve dördüncü sınıfta da de öğrenmeye devam ettiğiniz dersleri birleştirdiğiniz e, iki dönem süren bir, bir proses, bir kimyasal süreç tasarımı, bir fabrika tasarımı ama tabii kimyasal süreç tasarımı olarak düşünmek lazım yani e, bunu. E, iki dönem süren önemli bir e, projeye projeyi yapıyorsunuz. E, işte e, bütün bilgilerinizi kullanıyorsunuz ve e, bunun içerisinde e, ekonomik olarak e, prosesi e, analiz etmek de var. Yani bu bize e, gerçekten bir getirisi olacak proje. Yani işin ekonomik boyutlarını da düşünerek e, hem e, kimya, kimyasal hem e, teknik hem de ekonomik boyutlarını düşünerek e, iki dönemlik bir proje, bir proje dersi olarak düşünebiliriz. Bu şekilde e, bir müfredatımız var. Seçmeli derslerimiz var, serbest seçmelilerimiz var. E, kısıtlı yani teknik olarak almamız gereken seçmeli derslerimiz var. yüz otuz dokuz kredi, toplam kırk yedi ders sayısı ve bir de yaz stajımız var. Bu da çok önemli elbette. E, programımız, eğitim, eğitimimiz, e, müfredatımız tamamlanıyor. E, tabii bizler hocalar olarak e, sizlere, e, yani öğrencilerimize ders e, vermek, onlara e, yeni şeyler öğretmek dışında kendimizin de araştırma projeleri var. E, bakın burada e, on beş tane e, ciddi bir projeden bahsediyoruz. Bunlar hocalarımız, bölümümüzdeki hocalarımızın yaptığı ciddi bilimsel çalışmalar. Yani eğitim öğretimin yanında <clears throat> ciddi bilimsel çalışmalara da imza atmak e, bizim e, sorumluluğumuz, yani çalışmamız, öyle hissediyoruz. E, buradaki çalışma alanlarına bakacak olursak, bakın nano parçacıklardan polimerlere, e, efendim e, çevreye, e, işte e, e, yakıt katalizlere, e, süperkritik akışkanlara, e, hesapsal kataliz, hesapsal ilaç tasarımına kadar çok farklı dallarda çalışan e, bir e, öğretim üyesi kadromuz var. E, bunlar da bizim e, çalışma alanlarımız, hocalarımız. Biraz laboratuvarları göstermek istiyorum bu slaytlarda. Bunlar bizim genel kimya laboratuvarlarımız. E, ilk seneki e, genel kimya derslerinde kullandığımız laboratuvarlar. Fizikokimya dersi için fizikokimya, kimya laboratuvarımız, e, organik kimya e, laboratuvarımız, organik kimya e, uygulamaları için. E, birim işlemler laboratuvarı, bu da e, son, son sınıfta gördüğünüz bir laboratuvar dersimiz kapsamında. Buraya bakarsanız arkadaşlar, mesela şurada bir, bir takım e, ekipmanlar görüyorsunuz. Mesela burada bir cihaz var, burada bir cihaz var, burada bir cihaz var. Bilmiyorum pointer şu anda ben gösterirken gözüküyor. Burada bir cihaz var. Bunlar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar bir fabrikada göreceğiniz o devasa ekipmanların ufaltılmışları. Yani e, staj yaptığınız zaman fabrikalara gidiyorsunuz, işte oradaki ekipmanları ciddi olarak görüyorsunuz. Yani oradaki ekipmanlara izin verdikleri ölçüde görüyorsunuz ama e, biz istiyoruz ki e, hani kağıt, yani formüllerin bir uygulamasını küçük de olsa, küçük skalada da olsa gösterelim. Bu cihazların her birisi çok dikkatlice tasarlanmış. E, fabrikadaki o devasa ekipmanların küçük ufaltılmışları. Dolayısıyla buralarda deney yapıp e, biraz daha hani böyle gerçeğe yakın bir şekilde e, numuneler alarak, ölçümler yaparak e, laboratuvar e, çalışmalarınızı tamamlıyorsunuz. Bu da birim işlemler laboratuvarı. Son derece faydalı bir laboratuvar ve dördüncü sınıfta. E, bunlar da, burası da bizim araştırma, hani e, hocalarımız araştırma yapıyorlar, bilimsel çalışmalar yap, yapıyorlar e, dediğimiz e, işte çalışmalarını gerçekleştirdikleri e, laboratuvarlardan e, örnekler görüyorsunuz. Dört farklı laboratuvardan. Bunlar bizim Ar Ge, yani araştırma laboratuvarlarımız. E, burada e, konularına göre farklı işte e, cihazlar e, bulunmakta. Biraz da mezunlarımızın e, hakkında istatistiksel bazı bilgiler vermek istiyorum bu, bu son slaytta. E, toplam mezun sayımız üç yüz yetmiş üç, daha önce bahsettiğim gibi. Bu, bu mezunlarımızdan yüz kırk iki tanesi yüksek lisans e, yapmış arkadaşlar. E, doktora yapan, yani doktora e, yani yüksek lisans daha yani bilimsel bir çalış, çalışmaya imza atıyorsunuz ama doktora yaptığınız zaman çok daha kapsamlı bir bilimsel çalışmaya e, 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 katılmanız ve tamamlamanız gerekiyor. E, doktora yapan mezunlarımızın sayısı da otuz dört. E, buradaki grafik, e, sağ üst köşede gördüğünüz grafik e, yıllara göre e, mezun sayılarımızı gösteriyor. E, yine altta, altta gördüğümüz sol, sol altta gördüğümüz grafik e, yurt dışına giden e, çalışma için olabilir, e, eğitim, daha yüksek, yüksek lisans ya da doktora yapmak için olabilir. E, mezunlarımızın dağılımını gösteriyor. Hangi ülkeleri tercih etmişler? İşte İngiltere'den Amerika'ya, Hollanda'dan Fransa'ya, Almanya, İsveç, Kanada birçok ülkeye e, gidebilen mezunlarımız olduğunu anlıyoruz. E, sağ alttaki e, e, grafik ise, e, dağılım ise e, hangi mezunlarımız hangi departmanlarda çalışmışlar, onların e, dağılımını gösteriyor. Burada eğitim, e, satış pazarlama, Ar Ge, yönetim, üretim ve kalite kontrol gibi e, farklı dallarda çalışan e, Yeditepe Üniversitesi Kimya Mühendisliği e, bölümü mezunları olduğunu gösteriyor bu grafikte bize. E, benim sunumum burada bitti. E, sor, sorularınız varsa ben e, memnuniyetle e, onları alıp e, cevaplamaya çalışırım. E, şimdi so, söz sizlerde.
Evet, çok teşekkürler hocam, Levent hocam. Ağzınıza sağlık.
Ne demek, ne demek.
Çok detaylı, güzel bir sunumdu. Sağ olun. Evet gençler, sorunuz var mı hocamıza?
Teşekkür ederim.
Merak ettiğiniz. Bakıyorum chat kısmına da yazan yok. Evet, göremiyorum.
Peki hocam, o zaman ben size bir soru sorsam. <laughs> Dolayısıyla belki arkasından sorular gelir diye ümit ediyorum. Çünkü direkt mesela sorunuz var mı deyince böyle kalınır. Aa, ne sorsam falan.
Lütfen siz açılışı yapın ama arkadaşlar merak ettikleri varsa işte e, fırsatları lütfen çekinmeden sorsunlar.
Ben açılış yapayım. Evet.
Buyurun lütfen ilk soruyu sizden alalım.
Evet, evet. İlk soru benden gelsin peki. Ee, şimdi gösterdiğiniz hocam slaytta da e, mezunlarımız gerçekten Türkiye'de ve dünyada e, çok farklı sektörlerde ve çok iyi e, pozisyonlarda ve aynı zamanda çok iyi şirketlerde iş bulabiliyorlar. E, web sitemizde de ben baktım. Yani gerçekten e, Türkiye'de, dünyada hatırı sayılır firmalarda çalışan birçok mezunumuz var. E, tabii ki bunun birçok sebebi var. Bunların en başında da üniversitede vermiş olduğum tabii ki kaliteli eğitim geliyor ama e, sizce e, başka ne gibi sebepler olabilir? Yani neden bu firmalar bizim Yeditepe Üniversitesi bizim mezunlarımızı özellikle tercih ediyorlar? Yani İngilizce eğitim olması dilimizin tabii ki bu da bir e, önemli şey olabilir. Yani onun dışında söyleyebileceğiniz bir şeyler var mı hocam bu konuyla ilgili? Çünkü çok fazla mezun var.
Yani evet.
Yani kimya mühendisi de çok fazla diğer bölümlerde olduğu gibi ama özellikle bizim mezunlarımıza neden bunları da, bizleri daha çok tercih ediyorlar? Arkadaşlarımız belki e, seçmeli konusunda, meslek seçim konusunda da bir fikir vermiş oluruz.
Şimdi her şeyden önce e, dediğiniz gibi bizim hani müfredatımız e, dünya standartlarında zaten M I D E C tarafından akredite edilen bir e, müfredatımız var. E, bizim okuttuğumuz kitaplar dünyanın en saygın, yani biz, benim dersimde yani diğer hoca arkadaşlarımızın okuttuğu kitaplar dünyada hangi saygın üniversitede okutuluyorsa aynı kitapları biz de okutuyoruz. E, yabancı dilimiz İngilizce, dersleri İngilizce anlatıyoruz. E, ve zaten e, hani bu e, seçmeli ders, e, seçmeli derslerle ilave dil de öğrenebiliyor arkadaşlar. E, hoca kadromuz olarak e, gayet e, kaliteli bir kadromuz var. E, sonra laboratuvar imkanlarımız son derece gelişmiş. E, bütün bunların hepsi e, tabii çok olumlu. E, burada önemli olan e, nokta şu, e, talebelerin, öğrencilerin kendini iyi yetiştirmiş olması gerekiyor. Yani e, hoca kadronuz çok iyi olabilir, e, müfredatınız çok iyi olabilir, e, imkanlarınız çok iyi olabilir. E, ama e, burada iş yine öğrencinin kendisinde bitiyor. Yani kendini iyi yetiştiren, bu imkanlardan, bu hocalardan e, iyi yararlanan, e, iyi bir ortalamayla, e, işte e, iyi bir e, C V'den mezun olan çocukların iş bulma şansı e, diğerlerine göre, bunu yapmayanlara göre daha e, yüksek oluyor. E, dolayısıyla işin e, önemli noktası e, öğrencilerin kendisini daha ilk seneden, hatta hazırlıktan, İngilizce öğrenmekten başlayarak iyi yetiştirmesinde. E, ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Sağ olun hocam. Beril Hanım da buna benzer bir soru sormuş. Mezunların iş bulma süresi ne kadar sürüyor? Öğrencilere şirketlerden talep oluyor mu? Sunum için teşekkürler demiş. Sağ olun Beril Hanım.
Bir şey değil, sonra, ya benim elimde öyle bir istatistik yok. Hani belki hani <laughs> bölümde bir yerlerde başka hocalarımız da olabilir ama şu anda öyle bir süre olarak e, bir elimde bir bilgi yok. E, ama e, dediğim gibi iyi, iyi yani iyi yetişmiş, e, kendini iyi yetiştirmiş ve C V'sini iyi hazırlamış. E, C V hazırlarken de hani yazmaktan bahsetmiyorum. C V hazırlamak e, aslında ilk seneden e, başlayan bir e, aktivite. Yani şimdi mezun olduğunuz zaman bir C V yazacaksınız. O C V'ye ne yazalım? Hani bu dördüncü sınıfın son ayında yapılacak bir şey değil. Aslında e, ilk seneden e, ben mezun olursam C V'mde ne yazmam gerekir? Yani ne yazacağım? Onu ona göre adımlarınızı atmaya çok baştan başlamanız gerekiyor. Çünkü öyle bir yarış, yarışın içerisindeyiz. Elimde öyle bir istatistiksel bilgi yok ama her zaman yani şunu, şunu diyebilirim ki daha iyi kendini yetiştirmiş, daha iyi, daha dolu bir C V'ye sahip olanlar diğerlerinden her zaman daha e, önce iş bulmalarını beklerim en azından.
Evet, burada dediğiniz gibi kendini geliştirmek çok önemli. Yani üniversite yıllarını dolu dolu geçirmek gerekiyor. Çantayı doldurmak gerekiyor. O zaman zaten sıkıntı yaşamıyoruz.
Evet.
Evet.
Bizim üniversitemizde bunun için e, oldukça geniş imkanlara sahip.
Kesinlikle. Çift anadal yapabiliyorlar, yan dal yapabiliyorlar değil mi hocam? O noktada da kendini.
Tabii ki. Evet, yani Erasmus, ben bir ara Erasmus e, danışmanlığını da yaptım bölümümüzü. Yurt dışına gidip gelenler var. E, o da bir ilave C V'de <laughs> gözük, gözükecek bir e, faktör.
Tabii.
E, bütün bunların hepsi e, öğrencilerin tercih edilmesi için e, olumlu faktörler.
Kesinlikle. Diğer adaylardan hep öne çıkaran şeyler bunlar, e, imkanlar. Bunu da üniversitemizde zaten çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Kulüplerimiz var. Mesela öğrenci kulüplerimiz var, topluluklarımız var. Bunlar da sizin aynı zamanda akademik anlamın dışında sosyal yönden de gelişmenizi sağlayan e, faaliyetler. Çünkü artık işverenler sadece neyi, ne yaptığını, ne ettiğini, projeler tabii ki önemli ama diğer konulara da önem veriyorlar. Yani sosyal olarak nasıl geçirmişler, üniversite yılları nasıl geçirmişler, bunlara da bakıyorlar.
Evet.
Evet, e, başka sorunuz var mı gençler? Özellikle sınava girecek olan arkadaşlarımızdan bekliyorum. Var mı?
Sanıyorum yok. Eğer sorunuz olursa her zaman için bizlere ulaşabilirsiniz. Değil mi hocam? Sizin de mail adresiniz var web sitesinde.
Tabii ki elbette. Yani e, biz memnun oluruz e, soruları varsa e, cevap vermekten. E, web sitemizden ulaşıp hocalarımıza e, rahatlıkla çekinmeden sorularını iletebilirler.
Evet, çok teşekkür ediyorum hocam yayınımıza katıldığınız için, bu güzel bilgileri paylaştığınız için çok sağ olun. Ee, katılımcı arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Ee, özellikle sınava girecek olan arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Haftaya sınav var. Ee, umarım e, her şey istediğiniz gibi gelişir ve istediğiniz yerlerde olursunuz. Ee, kısmet ederse tercih günlerinizi kampüste yapmayı e, arzu ediyoruz. İnşallah yüz yüze sizlerle tanışırız. Aynı zamanda laboratuvarlarımızı, atölyelerimizi, bütün imkanlarımızı görebilirsiniz.
Sınavlarda başarılar dilerim ben de.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum herkese. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağ olun hocam.